Halk arasında kireçlenme diye bilinen osteoartrit artroza toplumda sık görülmeye başladı. Ortalama yaşam süresinin artmasıyla yaygınlaşan hastalık, özellikle kalça ve dizde eklem yüzeyinin bozulması, ağrı ve eklemde hareket kısıtlılığı olarak kendini gösteriyor. Yaşanan sorun diz protezi ameliyatlarıyla ortadan kaldırılabiliyor.
Diz protezi ortopedinin temel ameliyatlarından ve dünyada en sık yapılan eklem değiştirme ameliyatlarından birisi. Bizde direkt olarak Türkiye verileri yeni yeni elimize geliyor ama Amerika'da en çok yapılan protez ameliyatı olduğunu söyleyebiliriz. Başarı şansı da en yüksek ameliyatlardan birisi. Burada bizim hastalar genellikle bu tarz ameliyatlarda hem çevreden duydukları hem kendi yaşantılarından dolayı bir miktar çekingen yaklaşıyorlar. Çok korkulacak bir şey değil. Ehil ellerde yapıldığı zaman ve güzel takip edildiği zaman çok güzel sonuçları olan bir ameliyattır.
Orta ve ileri yaş grubunda yürümekte güçlük çeken hastalara diz protezi ameliyatı yaptıklarını söyleyen Meddem Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji Uzmanı Doçent Doktor Meriç Ünal, hastalar yürüyebilecek miyim diye endişe ederken biz hastaları spor yaptırır noktaya getiriyoruz dedi.
Uzun vadede özellikle orta ileri yaş grubunda yapıldığı zaman hastalara yürüyüş, koşu gibi sporlar, bazen hatta tenise varan sporlar da yaptırabiliyoruz. Yani hastalar yürüyebilecek miyim diye endişe ederken biz hastalara spor yaptırır noktada tutmaya çalışıyoruz. Daha ileri yaşlarda da ağrısını kesip günlük hayatını devam ettirmek yeterli olur.
Diz protezi ameliyatlarının büyük bir risk taşımadığını ifade eden Meddem Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji Uzmanı Doçent Doktor Ünal, hastalarda yirmi senelik yüzde seksen beş doksan bandında protez ömrü biçebiliyoruz diye konuştu.
Ameliyatın riskinden çok korkarlar. Büyük bir ameliyat olarak değerlendirir genelde hastalar. Asıl ondan birazcık bahsetmek isterim. Çünkü hastalıkla ilgili geçirilebilecek bütün komplikasyonların toplamı aslında yüzde bir civarındadır. Sadece iki tane komplikasyona dikkat edilmesi gerekir. Birisi bacakta kan pıhtılaşması ve ciğere pıhtı durumudur. Ondan çok korkarlar ama binde dört civarında bir oranı vardır, çok düşüktür. İkincisi protez enfeksiyonu riskidir. İşte protez uyum sağlamadı, protezi vücut kabul etmedi gibi şeyler olarak karşımıza çıkar. Aslında öyle değildir. Proteze vücudun başka bir yerinden giren bir mikrobun proteze ulaşarak o bölgede bir enfeksiyon yaratmasıdır. Bunun da oranı yüzde bir buçuk ila ikidir dünyada. Ben kendi serim açısından örnek vereyim. Benim kendi serimdeki binin üzerinde bir vakadan bahsediyoruz. Yüzde sıfır nokta yedidir. Yani binde yedidir. Çok düşük bir orandır. Hastaların takibiyle ve erken e, saptanıp erken müdahalesiyle bunlardan da kurtulma şansımız var. Tedavisi olan bir komplikasyondur.
Bunun dışında ekstra herhangi bir sıkıntı beklemeyip hastalarda yirmi senelik yüzde seksen beş doksan bandında bir protez ömrü de biçebiliyoruz. Genel olarak bana hastanın ilettiği on sene ömrü varmış hocam şeklinde gelirler. Ama o ömür yüzde seksen beş doksan olasılıkla yirmi yirmi beş seneye kadar gider. Dediğim gibi protezin iyi yapılması, doğru teknikle yapılması ve düzgün takip edilmesiyle sonuçlanması gerekiyor. Bunlar yapılmadığı zaman herhangi bir yerde bir aşamada problem çıktığında erken müdahale edilmediği zaman başarı düşüyor. Bunlar yapıldığı zaman ve düzgün takip edildiği zaman başarısı her zaman yüksek bir cerrahi teknik.